Otel işleten Esra ve Nuri Yıldız korkunç bir çifte cinayete kurban gitmişti, hatırlayacaksınız. Failleri ise en yakınları çıkmış, cinayet zanlıları çok geçmeden yakalanmışlardı. Yargılama sürerken mahkeme Esra Yıldız'ın öldürüldüğü evin ailesine teslim edilmesine hükmetti. Aile o eve ilk kez girdi ve aynı acıları adeta yeniden yaşadı.
Otel işleten Esra ve Nuri Yıldız çifte cinayete kurban gitmiş, failse yakınları çıkmıştı. Korkunç cinayetin ardından bir yıl geçti, failler yargılanırken mahkeme evin Esra Yıldız'ın annesine teslim edilmesine hükmetti.
Nasıl kıydılar buna fırsat verdiniz? Nasıl fırsat verdiniz yavrum sen?
Bir yıl sonra Yasemin Dallı kızının vahşice öldürüldüğü eve ilk kez gitti, gözyaşlarına hakim olamadı.
Kızım benim. Bir yıl üstünden geçen ilk defa evine giriyorum. İlk defa yaşarım. Nasıl kıydılar benim yavruma, bu duvarları yavrumun kanıyla boyadılar.
Korkunç cinayetlerin ilki Avcılar'da işlenmiş, Esra Yıldız evine giren kişiler tarafından öldürülmüştü. Kocası Nuri Yıldız ise kaçırılmış, silahla öldürülerek Beylikdüzü'nde yol kenarına atılmıştı.
Benim çiçeğimi soğudurdular, benim çiçeğimi soğudurdular. Başka bulsunlar belalar.
Çifte cinayetin failleri Nuri Yıldız'ın yeğenleriydi. İkişer kez ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle dava açıldı. Sanıklar suçlamaları reddetse de yargılamaları sürüyor. Son sözü yine mahkeme söyleyecek.
Umarım adaleti bulacak. Onların ana babası da benim gibi böyle ağlayacak. Onların ana babası da benden beter ağlasınlar, benden beter yansınlar.